Evet değerli izleyicilerimiz, Amasya Taşova'daki yolculuğumuz devam ediyor. Yoldan geçiyorduk, etrafı şöyle bir süzüyorduk. Müthiş bir büyükbaş hayvan sürüsü gördüm. Camışlar, inekler, buzağlar. Hemen durdum. Nasibin peşine koştum. Koştukça coştum. Aha da bu abiyi yakaladım. Ama abla naz ediyor, kalkmıyor. Kalkmıyor. Abla naz etme. Naz etme. Hiç boşuna naz etme. Bak adamı yamacına oturma abi. Tut. Eş, yengenin adı ne?
Kalk ya.
Ha?
Kıymet.
Oo, Kıymet ablamın kıymetini bilesin. Gelin şöyle ikinizin arasına şöyle bir gelin. Gel Kıymet abla gel. Kıymet ablam nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Enişteyle aran nasıl?
İyi.
Kıymet ablayla aran nasıl?
İyi.
Sizin isim ne?
Erdem Öztürk.
Erdem Öztürk, Kıymet Öztürk. Kaç yıllık evliyiz?
Altı yıl.
Altı yıllık evliyiz. Aşk oldu mu Kıymet abla? Çopayı niye attın, onu ben alırım. Heh, onu da ben alırım. Kıymet abla sen nerelisin?
Erbaalıyım ben.
Sen?
Aynen. Ben de Erbaalıyım.
Hayvanlar sizin mi, çobanlık mı var?
Yok çoban, çoban.
Ç- Çobanız.
Çoban olma, çobanlık yapıyorsunuz. Yevmiyeli mi, aylıklı mı?
Kabala. yedi aylığına anlaşıyor.
Yedi aylığını anlaşıyorsunuz. Kaçıncı aydan kaçıncı aya?
Ee, Nisan yirmi üç, on birinci ayın yirmi üçünde bitiyor.
Sonra
Sonra he, aynen.
Erbaa'ya geri dönüyor. İyi. Meslek bu.
Aynen.
Severek geldin. Birbirinizi gördünüz.
Aynen.
Aşık oldunuz.
Evet.
Ne dedin? İlk kim itiraf etti?
Ben.
Ne dedin?
Ya, görücü usulüyle şey ettik. E, yüzüklendik. Bir altı ay bir yüzüklük aldık. Sonra kaçtık. <laughs> Düğünü beklemedik.
Allah Allah, bu nasıl bir aşk? Kıymet abla nasıl kaçtı? Muhtemelen bu sana kaçtı.
Yok ben ona kaçtım. Beni, beni kaçırdı o.
Allah Allah. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Vay Kıymet ablam benim. Ya ismi gerçekten aklımda tutamadım seninkini. Öztürk'ünü tuttum da.
Erdem.
Erdem. Erdem abi mutlu ol her dem diyorum. Nasıl, çoluk çocuk var mı?
Yok.
İnşallah olur.
Olur inşallah.
Anne babayla görüşüyorsunuz.
Evet, görüşüyor.
Mutlusunuz.
Mutluyuz.
Abla peki bir şey söyleyeceğim. Çoban olmak nasıl bir duygu bir kadın olarak? Mesela Erdem abi gelmese bu davarın hepsini güdebiliyor musun?
<laughs> Vallahi güdemem.
Güdemem mi?
Yok.
Oo, sen Erdem abiye güveniyorsun o zaman ya.
Ya beraber. Ben bir tarafını beklersem o bir tarafını bekliyor.
Nasıl bekliyor? Ben geldim ikiniz de bir tarafta bekliyordunuz yan yana.
Ya ben daha yeni geldim. Ben o taraftaydım.
He, Erdem abi davara çıkınca yalnız bırakmıyorsun onu.
Yok bırakmıyor.
Bırakmıyor. Abi bu büyükbaş davarda hiç köpek möpek yok mu ya?
Yok. Köpek yok.
Tamamen. Ha, burada kurt falan yok o zaman.
Yok.
Tilki var.
Açık olan oldu.
Tilki de büyükbaşa ne yapacak?
Yok bir şey yapamaz o.
Bir şey yapamaz. Nasıl kazançlar nasıl Erdem abi?
İyi, idare ediyor.
İdare ediyor mu? Çift yövmiye alıyorsun ama değil mi?
Çok şükür.
Nasıl oluyor? Anlaşmaya Kıymet ablayı dahil ettin mi? Ya da aldığın paradan Kıymet abinin hakkına yatırıyor musun Kıymet ablanın hakkını?
Ya, ne yapsak beraber <laughs> alırız zaten ayrımız gayrı.
Mal aldım, inek aldım.
Ne?
İnek aldım, geç aldım.
Var mı yine kendine?
Hı.
Kaç tane?
Bir tane ineğim var, bir de buzağım var. İki taneydi ineğim, birini sattım. Şimdi danam var, iki tane ineğim.
Ama ne kadar Kıymet abla gözlerim mutlu oldu ya. Ne kadar mutlu oldu. Bak değerli dostlar, şimdi ben de duygusallaştım. Çünkü bir inek alıyor, o inekle mutlu oluyor. Bir tane buzağısıyla mutlu oluyor. Demek ki her şey çoklukla olmuyor. Yoklukla da olmuyor ama ufak şeylerle de mutlu olabiliyor insan, değil mi abla? Niye ağladın ya?
Aynen.
Niye ağladın? Kıyamam, niye ağladın? Kıymet abla. Kıymet abla. Alnının teriyle kazanıyor musun? Bir. Sevdiğin adamın yanında mısın? İki. Elin ekmek tutuyor mu? Üç. Kimseye ihtiyacın yok. Dört. Sen yoluna bak, işine bak.
Aynen.
İnşallah o bir ineğin üç olur, beş olur, sekiz olur, on olur. Gün gelir, sen çoban tutarsın, sen birinin ekmek yemesine vesile olursun. Kıyamam. Kıyamam. Sizin aşkınız daim olsun. Kıymet ablaya iyi bakıyorsun, Kıymet ablanın kıymetini biliyorsun. Eğer kıymetini bilmezsen vallahi karışmam. Ona göre abi. Ne yapıyorsunuz? Ne yiyip ne içiyorsunuz? Hani azık yok, bir şey yok.
Var.
O tarafta ton.
Yukarı Çeşmenin oraya şey yaptık.
Öbür öbür sürü de sizin mi?
Hı hı, bizim.
O şey camışlarda.
Evet.
Bizim bizim.
Allah Allah. Vay be! Aşka bak aşka. Türkü var mı?
Yok.
E sende de hiçbir şey yok.
Suskunluğu seviyor.
Ne?
<laughs> İkimiz de suskunluğu, sakinliği seviyor.
Allah Allah, sizin aşkınız suskunluktan doğdu he. Çok güzel bir ya. Bura mevki ne?
Bura e, Amasya Taşova Tutluk Köyü mevkii.
Tutluk köyü mevki.
Evet.
Verimli topraklar değerli dostlar. Evet, tabii Kıymet ablamız öyle gözünden yaşlar akınca dedim ki onlarınki bir aşk hikayesi. Sevmişler, birbirlerini seçmişler, birbirleriyle kader arkadaşlığı yapmışlar. Siz nasibinizin peşindesiniz. Ben de nasibimin peşindeyim. Nasip de sizlerle Taşova'da ne köydü?
Tutlu köyü.
Tuttuk köyünde röportaj yapmak varmış. O zaman ne yapalım? Hani bir laf var, her zaman söylüyorlar. Senin yaptığını Çorumlu yapmaz diyorlar. Biz de Çorumlu olarak diyoruz ki Çorumlu'nun yaptığını herkes yapamaz. Size çok güzel bir meşhur Çorum leblebisi armağan ediyorum. Peki oku bakayım şu altında ne yazıyor?
Sevdiklerinizle pay paylaşın.
Bir daha.
Sevdiklerinizle paylaşın.
Senin sevdiğin kim?
Kıymet.
O zaman kıymetin kıymetini biliyorsun. Ben bunu sana veriyorum. Sen Kıymet ablaya veriyorsun. Bir seni seviyorum de bakayım.
Teşekkürler. Seni seviyorum.
Evet. Afiyetle yiyorsunuz. Şöyle bir aç bakayım Kıymet abla, içinde ne var? Hop açalım şöyle. Hadi bakalım. Aradan bir zaman geçer dersiniz ki ya oturuyordum aşkımla.
Bir deli olan çıka geldi. Aha akşama kadar böyle yedikçe, tamam mı? Dua edersiniz. Bugünün anısına kutuyu da saklayın. Size nasip oldu. Evet, afiyetle yiyin diyoruz. Bunu şöyle veriyoruz. O zaman ne yapıyoruz? Şöyle karı koca bir yürüyün bakayım şu hayvanlara doğru. Bilelim çobanlık yapıp yapmadınız, yoksa eline her değnek alana da çoban diyecek halimiz yok. Haydi bakalım ablacığım benim. Onu ben tutayım şuraya koyayım. Haydi bakalım ablacığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.